Evet arkadaşlar, bugün Evet arkadaşlar, bugün canlı yayınımda şöyle videoyu yayına gidiyorum, abone olmayı unutmayın.
T V'de.
Ya da bir işim yapayım, ondan sonra mı yapsam?
Evet öyle yap. Ben de giriş yapayım. Selam dostlar. Yine biz varız.
Bak bu çok güzelleşmiş ya.
Lan oğlum dur lan bir kayıt alalım. Selam arkadaşlar, yine biz varız. Sen de konuş.
Hepinize merhaba, ben bildiğiniz gibi Enes.
Evet Enis. Ne bugün Enis'le beraber geziyoruz işte. Ekip gel. Lan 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 lan. Uy.
Allah kaza bela vermesin dayı.
Amin amin. Ya. Ama bizi vurdu.
Kaç liran var ki senin?
Şimdi bakacağım kaç lira var. Ee, iki bin lira param var galiba. iki bin yüz on üç.
Kaç? Bir bak.
Bakayım eğer kültür mültür bir şey alabiliyorsak alalım. Alalım.
Turkcell uygulamasına gir.
Bu illa bizi telife sokacak. Bir tane kültür alabiliyoruz.
Yanlış. Hayır hayır, onu almana gerek yok. Bir buçukta koy.
Şu bak göstereyim.
Onu almana gerek yok kanka.
Şu altta da sarı böyle bir şey var.
Onu alma kanka. Bir, bir, bir buçuk yapamaz mısın?
Yaparım ya bir şey.
Tamam yap. Böyle güzel tır alırsın kanka.
Tamam.
Bitireceğim çünkü ben bu tırı kullanmayacağım artık. Benzin bitiyor.
Allah elini vermiyor. İyi, nasıl gidiyorsun ya?
Lan ben ters mi gidiyorum?
Allah elini vermesin.
Şu an bir dakika. Lan benim yüküm nerede?
Böyle tarz videolarımızın, serilerimizin devamı gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya Emir.
Can abi bana bir yolluk yap. Efendim.
Lan diyorum ki ben neredeyim?
Ne bileyim oğlum nerede sen?
İnşallah harita dışına düşmem.
Bu arada benim benzin var ya, yeterli.
Benim benim.
Hatta bak içeride adamlar ne yapıyorlarsa birbirlerine. Bu arada Serdar niye gelmedi bugün ya?
Çok gidiyor.
Şey Serdar niye gelmedi ya?
Şey, şey Emir kanka.
Efendim.
Sana ben bir şey göstereceğim.
Efendim kanka.
Ben şu e, şeye gideceğim. Malatya'ya, Malatya'ya yanlış gidiliyor ya.
Kanka e, sen orada Malatya'yı şey e, orada yükünü bıraktın mı?
Bir dakika.
E, ama yükünü bırakman gerekiyor kanka.
Çınar'a gideceğim. Çınar'a.
Tamam. E, serbest gezebilmen için yükünü bırakman gerekiyor kanka.
Evet.
Ay.
Nickbot senin yerine halledemiyor desene.
Ne?
Nickbot seni e, yayına küfür olduğunda adamı engellemiyor.
Ama o adam niye giremez?
Neyi?
O adam.
Sizlere mi?
O yok o ya.
Serdar mı? Başka haritada oynuyordu belki. Yazarsın bir ara yazarız. Terörist oyunda niye girmiyorlar?
Bu biliyorum hep yanlış olay bağlandı.
Kanka yanlış yola bağlandı. Gitti haritayı seçtiğim için.
Uf.
Kanka o uçaktan yerinin üstüne bir tane tıklarsan gidiyor seçtiğin yer. Haberin olsun.
O benim ne? Ben bana ziyaret marayım.
Tamam ama sen şeyini bırakmamışsın ki, izini bırakmadan gidemezsin.
Neyse ben de kaldım. Sağ olun. Güzel oyun görüntüleri
Aa, bu arada Enes'in canlı yayında ondan dolayı ben ölürüm yani, haberiniz olsun. Değil mi Enes?
Hmm, benim onu var ya Big Bot niye hiçbir şey karışmıyor artık.
<laughs> Oğlum yapay zeka ya.
Ben onu orada ben orada onu dedektif olarak mı gittim? Moderatörlü olarak.
Ay kanka yani moderatör. Yani süs bebeği de olabilir. Ben çağırmadım gerçi.
Kim çağırdı?
<laughs> Ben G M on beşi çağırdım da G M on beş tarihe karıştı.
Evet. Vay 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 vay, hava atacağım ben de herkese.
Kızlara mı hava atacaksın?
Tır senin ben Allah'ın belası ya.
Hayda küfür ediyor abi.
İşte o küçük tırlar bana kıskanıyor ha.
Oh yeah. Gerçi ben de kıskandım.
Ama kendisi, kendisi çarptığında kendisi oluyor.
<laughs> Gerçi o zaman ben de kıskandım Enes.
Bir buçuk yapamıyorsun değil mi?
Kanka haritayı verdim zaten.
Bak bu bir buçuk saattir ben direksiyon sallıyorum.
Kanka benim şu an yaz kaç biliyor musun? elli dört.
Cidden bir şey olmaz.
Saat dokuzda video çekerim.
Benimki kırk kanka.
kırk.
Vay vay vay.
Vay vay Demet ablam hoş geldin. Adında mana makı.
Aman aman yandım aman.
Bugün bitirip Erzurum'a geçeceğim kanka, ondan sonra bitireceğim ya.
Yine. Dün kırk bir, kırk beş dakikalıktı, iyiydi.
Bu Malatya'yı kenara bırak. Buna güzel bir modifiye lazım ya.
Galiba. Kanka yaptır ya. Para varsa yaptır. Ben külüstür olduğu için yaptırmıyorum.
dokuz lira yaptırmıyor. Sen, sen de alırsın merak etme yani.
Biliyorum. Ben külüstür kullanıyorum yani.
Sen külüstür mü kullanacaksın?
<laughs> Yok kanka.
Kral yine mi?
E, şu an alsak iyiydi.
Aha tam yapmadım. Modifiye mi yaptın sen?
Yaptım.
Bak şu an ben isim istiyorum.
<laughs> Yok yok.
Kanka ismi. Ne yazsam? Yok bilmiyorum.
Gelmez ya.
Yok yok bilmiyorum.
Şaka lan şaka.
Ne yazsam profili mi yazsam?
Yok oğlum, isim yazmaya gerek yok ya. Arabanın kötü görünür.
Yok yok isim yazsam daha iyi olur.
Yo, bence saçma. Ay.
Gerçi o kadar.
Selam millet, yine biz geldik. Lan selamünaleyküm Eto. Eto. Oğlum niye kimse konuşmuyor lan? Neyse. Gerçi. Oğlum sizin nereden şıkı şıkı sesi geliyor lan?
Değil mi?
Ee,
Hmm.
yoksa evli misin lan? Ee?
Yok kanka ben evlenmedim vallahi bak.
Şaka lan, şaka yapıyorum. Oğlum şaka yapıyorum şaka. Elle de bekar kalmak için. Dur ben şu Eto sorunu korkutayım lan. Uy, feygat. Şey yapacaktım, çarpacaktım.
Şerefsiz. Eskiden sen şu renk güzel miydi kanka?
Bilmiyorum ki ben yayına şu an bakamıyorum. İkinci moderatör.
Neyse ben bunu pembe yaptım.
Oğlum yap. Sıkıntı değil ya.
Bak bu da çok.
Ben yüz yirmi yedi kilometrem var.
Allah yolunu açık etsin demiştim. Bu çok güzel mi?
Emoş dediğim gibi ben yayına bakamadığım için bir şey demiyor, diyemiyorum.
Hmm. Şöyle bir modifiye.
Yap be, bir şey olmaz, ne olacak?
Bütün hepsini taktırmak istiyorum şu an. Bayrak bayrak Türk bayrakları.
Hayda hayda arkadaşlar, Enis Enis ünlem ünlem Enis satış yazabilir miyiz?
Bilmem ne. E sen, sen Galatasaray,
Efendim?
sen Galatasaraylı mısın?
Yo.
Neydi sen kanka?
Oğlum ben takım tutmuyorum. <laughs>
Şaka.
Vallahi tutmuyorum.
Allah Allah, sen ne istiyorsun? Sen Galatasaraylı mısın?
Yo.
Neyse kanka yani bir şey diyeyim de.
Berke'yi düşünüyorum oğlum ya.
Belki de tatilde herhalde.
Yok oğlum yok. Okullardan dolayı Berke'nin şeyde. Da okullar var ya.
Hmm.
Ondan dolayı. Oğlum bir Serdar'a yaz lan, çocuk gelmedi oyuna ya.
Geldi mi?
Kanka niye onu istemiyorum ki yani?
Ya.
Ben de diyorum ki niye yani şeyler? E, yani çocuk ekip gelip de niye gelme, gelmesin?
Yok kanka. Ha, otobüs var. Kanka kamyon sesi olmuş.
He?
Kamyon olmuş benimki. <laughs> Kamyon sesi, kamyon sesi hayır.
Kamyon gır. Kamyon gır. Ülke gır. Ülke kamyon gır. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Niye bizim ses geliyor?
Yok oğlum, sizin de zaten oyun sesini duymuyor.
Ölmesem diyemem la. Bilmiyorum sen sen ne bileyim.
Bak bana bu.
He. Aa, garaj satın alabiliyormuşum.
Ne? Ne?
Garaj satın alabiliyormuşum diye baktım da alamıyormuşum.
Şu an bana garaj lazım zaten.
Kanka garajında da koyacak var yani. Bu arada e, map'ten gözüküyor yani kaç tane şeyin var, kaç tane şeyin yok.
Ki
Bu arada yakıtım da yok ya, yakıtı acilen bana yakıt getirin yoksa küfür edersiniz. Uf, rahatsızım be kanks.
dolar. Dolar yükseldi mi? Yoksa niye?
He? He?
Dolar yükseldi mi?
Yo. Dolar derken? Ben şu batıya var ya. Şu batıya bir an bir gazı sokayım.
Dolar
Uy oğlum benim. Ulan bu çocuk gerçekten kayıt olmasaydım soyardım ya. Yani küfür etmiyorum ama soyardım yani.
Gerçek. Gerçekten yaparsın.
Evet yaparım. Ama kayıt dışı olması gerekiyor. Yani kayıt olmaması gerekiyor ki şey bugün üç kişi patakladım. Neden söylesene neden?
Neden?
Neden? Birini götünden vurdum tamam mı? Birini kafasından vurdum. Ee, iki tane çocuğu kafasından tokuşturdum. Neden biliyor musun? Ee, şey gelmiş bana e, bıçak satıyorlar tamam mı? Ben de tuttum dedim ki gel la gel gel. Aileniz yok mu dedim. O da dedi ki var abi ekmek parası. Dedim ki bundan ekmek parası kazanıyorsunuz. Sence doğru mu demişiz yalan mı demiş. He kanka doğru söyle. Doğru mu demişim yalan mı?
Kanka sana benim bir motor tavsiyem var. İstersen altında sen ben sana yapayım.
Motor mu?
Evet böyle hızlı gidiyor. Jet.
Motoru bilmiyorum Memo.
Yok yok jet aldığında tam C'ye oturttuğunda bunu böyle var ya hız gidersin. Fren filan hiç durmuyor.
Vallahi iyi bilmem de yani
Yani yaptı yapar mısın yani? Ben sana söyleyeyim yani çok hızlı. Fren falan tutmuyor.
ödeme yapıldı.
Bak fren tutmuyor.
Tutmuyor mu?
Yani çok çok hızlı. Bak şöyle
Fren tutmuyor. Tamam anladım hocam. Anladım.
Dakika sonra videoyu bitiriyorum. Enes. Oradan çıkacağım, tamam mı? Ee, teşekkür ederim yayınıma geldiğiniz için. <laughs> Oğlum ne diyoruz ya? Ne diyoruz abi? Ben ne dedim anladın mı Enes?
Şimdi ben bir bitiş yorumu yapacağım.
E E
Evet arkadaşlar, yayını sonlandırın, yayını beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay. Niye kapanışı ikimiz yaptık?
Bitti arkadaşlar.
Oğlum bana info söyle lan. Amaç söyle bana.
yetmiş görüntüleme.
Çüş. yetmiş mi? Oğlum ben yayın açtığımda hiç yetmiş kişi görüntülemedi lan. Vallahi iyi görüntülenmiş ha. Değerini bil bu şeyin.
Helal olsun lan bu arkadaşıma.
Oğlum herkese güvenme lan. Herkese güvenme.
Allah şöyle ben geçeyim. İyi çalışsın.
Aman aman. Yandım aman. Bu arada ilk bile tekerlekleri var ya, hasar almış. Öyle bir zafra. Aman aman. Yandım aman. Evet arkadaşlar, birazdan yükümüzü bitireceğiz. Ee, teşekkür ederim. Oğlum ne diyoruz la? Enes.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Abi.
Oğlum yani Steam'i bile boşuna bana üyelik aldırtıyorsun, konuşmuyorsun.
Abi
Günahtır oğlum ya. Para kazanamıyoruz, zor kazanıyoruz parayı gerçekten. Yani param olsa oyun satın alıp çekerim kanks. Ondan dolayı diyorum ha. Kusura bakma. Yani Steam'de konuşmak için açıyoruz Steam'i. Ben oyunda Steam'de oyun satın da almıyorum ki. Bir konuşmak için alıyorum. Onu da konuşmuyorsunuz dayı. <laughs> Konuşmuyorsunuz yani. Ben ne yapayım yani, değil mi arkadaşlar?
Bağlıyken aldım.
Bağlıyken aldınız derken?
Bağlıyken
Oğlum zaten ücretli lan, orada üye oluyorsun. Ee, üyelik bile burada ücret ödedim ben ya. Kaç lira ödedim üyeyi? Söyle bana.
Amcam şu an altına vermiş.
otuz dakika. Evet, o kahve çocuklarına edit yapacağım yoksa yok.
Yapacağım. Oğlum ben editleşeceğim bak biliyorsun beni.
<laughs> Kanka ben senin e, ben güzel şey engellenenler sende kaldığı için kahve çocukları sen yapabiliyorsun.
Kanka kanka kahve çocuklarını
Evet. Cano cano cano.
Sola dönün.
Evet arkadaşlar. Yine bir videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sefa kalın. Seviliyorsunuz. Beğenileri, yorumları kesinlikle unutmuyorsunuz. Böyle tarz videolarımızın gelmesi istiyorsanız tabii ki. Abone, like ve yorum. Teşekkürler. İyi günler.